El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seyit. Bugün bir dereceli videosuyla daha sizlerleyim. Destekte Xerath oynuyorum arkadaşlar. Dedim ki Xerath oynayayım. Veigar aldı adam şeyi. AD carry'e. İyice bütün AP'leri dayadık. Neyse ki tapta kemerimiz var. Tapta kemer olduğu için bence keyifli olabilir. Jarvan da AD pikledi zaten.
Minyonlar harekete geçti.
Şu mesaja bakmam lazımdı. Sorry. Siz nasılsınız arkadaşlar? Keyfiniz yerinizde mi? Nasıl gidiyor videolar? Hoşunuza gidiyor mu? Tabi buradan geçip Jarvan'ın Blue'dan başladığını belli etmiş oldum ama bakalım ya. Adamları dürtüp dürtüp şey yapacağız. Ben W başlamayı sevmiyorum Xerath'ta. Çünkü direkt Q'yu çakıp 9 saniyede bir şey yapmak varken ona yanlışlıkla vurdum bu arada. Neden W başlayayım? Bu adamları dürteceğiz işte. Dürtebildiğimiz kadar. Şöyle şundan bana alacağım. Bakalım nasıl gidecek. Veigar'la güçlü olur diye düşünüyorum ya. Oo. Şu manayı şu adamdan alayım da ya. İki kat veriyor adamdan aldığınızda. Şöyle potlarıma basacağım. Bu Jinx tehlikeli demek oluyor hareketten sonra. Ama şöyle bir tehlike daha var yeryüzünde. Kim SS? Mordekaiser jungle'ları var adamların. Jarvan güzel kesti. Oo. Adama pusu kurdular.
Şuradan mana alayım iki tane. İyi Kassadin de kaldı o. Benim canım çok az. Flash atacak o buraya. Adamın şeyini de çaldık ama yapacak bir şey yok. Şuraya itmesine izin vermem lazım. Güzel, bu da öldü. Buraya itmesine yardım etmem lazımdı arkadaşlar. Dönemezdim. Bende de var hem de ünlemlisi. Güzel oynadık ya burayı. Şöyle bir şey yapacağım. Bir tane de kontrol totemi alayım. Rünümü de göstereyim size şu şekilde rünüm. Bakalım gidelim koridora doğru. Bu adamın şeyi var. Flash'ı yok hala. Şunu redle bir yakayım. Flash'ı yok bunun hala. Jarvan güzel oynadı bu eli. Eline sağlık adamın. Piki de güzel oldu. Güzel de oynadı. Red'im var. Şu ejderi ben bir kaldırayım. Şöyle basic'lerle şunu bir tokatlayalım bakalım. Şöyle biraz da ben tanklayayım. Biri gelirse Jarvan'ın canı olsun.
Her şeyi adama tanklatmayın o şekilde ejder alırken. Çünkü biri gelir eder bir şey olur yani. Ne olur ne olmaz. Birazını da sizin tanklamanız lazım. Bu adamın sıçrası var bu sefer ama. Flash'ı geldi onun. Bakalım güzel bir E atarsam Veigar'la sıçrasını alırız diye düşünüyorum. Kötü bir E verdi şey. Sıçrası var bunun. Kaçmıyorsun. Güzel, şeyini de aldık. Şimdi arkadaşlar Jinx Bait bombasını hatırlıyor musunuz? Şaka yaptım. Öldüm kesin. Kaç oradan Veigar. Uzak dur adamdan. Güzel. Kassadin orada bayağı bir şey alıyor. Keşke bir şey alsaydım ya. Şu Dark Seal'ı aldık ya, şimdi asla savaş çıkmaz. Yani Xerath peki güzel oldu. Veigar AD carry aldığını görseydim biraz ağlayabilirdim adamın. Veigar ağlamaktansa yanında uyumlu mesela sonra kalsam ne yapacağım, anladınız mı bana? Bu adam flash'ını harcamadı ama burada. Ben bayağı kasık olduğum için bunları dürtebilirim. Biri geliyor buraya herhalde. Bu nasıl benim üstüme koşabilir bu şekilde? Çok korktum harbiden. Şurada kontrol totemi var. Şunu kırayım diyeceğim de Mordekaiser'ı göremiyorum ya. O Jinx duramaz bu koridorda bu saatten sonra. Çok az canı var ya. Biraz daha bekleseydim E'sinin bitmesini. Mordekaiser gelecek buraya. Hemen buradan uzaklaşmam lazım.
Ölmek istemiyorum Mordekaiser'a. Kemil taptaki adam 3-0. Tamam, Mordekaiser taptaymış. Jinx ultisi gelebilir bu adama. Önünde durmam lazım. Şöyle. Güzel arkadaşlar. Şimdilik koridor iyi gidiyor. Jarvan da iyi oynuyor dedik. 1-3 1-3 kaldı. Farmı biraz az gibi. Yo, milletin farmı da az. Dakika erkenmiş. O kadar çok şey oldu ki. Herkesin farmı çok az. Mordekaiser buraya gelecek. Tam onu diyecektim. Onu yememesi lazımdı. Neyse, base'e attım. Ölmeden önce adama. Mordekaiser'ın 5-1 olması bayağı büyük bir problem. Bir tane gölge alev almam lazım. Ejder bizde. Bir gölge alev alacağım. Bir tane de şey almam lazım. Ağır yara. Yanlışlıkla Q'ya bastım. Jinx biraz fazla dayanabiliyor çünkü. O kadar hasar tanklaması normal değil onun. Hatta tanklayabilmesi. Şuna saldır da şunu alalım ya, bunların AD carry'si yokken. Ahri geliyor gibi duruyordu. Oraya geleceğim. Mordekaiser her ne kadar kasık olsa da ejderleri almamıza engel olamaz. Tek başına taşıyabilir mi? Belki taşıyabilir. Ama kimya ejderi geldi bir de. Mükemmel bir ejder.
Bu adam ne almış ayakkabıyı? Bekleme süresinde Ionia almış. Şimdi burayı bir darlamamız lazım. Bekleyeceğim bu sefer kalkanın gitmesine. Sonuncuyu yedi. Mejai'yi kasmam lazım bu arada. Mordekaiser buraya gelecektir. Şuradan gelmez umarım. Bizim Camille AFK değil değil mi? Heimer şu kuleyi alamasın diye şey yaptım bu arada. Güzel gayet. Sıkmadı mı bota camping yazmış. Sıkmadı kardeşim. Biraz da midin arkasına gidiyoruz. Vururum ben bunlara ya. Vururum gerçekten yani. Tamam, bu öldü. Ultisi yoktur diye düşünüyorum bunun. Ver kuleyi. Totem attı oraya. Şu duvara yakın oynamam lazım Mordekaiser'ın ultisi için diyeceğim de. Bıraktı beni sağ olsun. Jinx ultisi yer miyim? Jinx base'e attı ultisini. O kadar da değil. Benim canımı sıkmayın. Eski Xerath main'lerden kim kaldı burada?
Geliyorum lan. Şu Heimerdinger'ın ölmesi lazım. Taretlerin yok artık sürtük. Ultiyle ne kadar ne yapabilirsen o kadar yap. Benim almam lazımdı o parayı. Şimdi arkadaşlar. Çılgınlık E. Çılgınlık E. Çılgınlık E 3. Şimdi uzaktan bunu böyle bir kasacağım. Bir 11 olsam güzel olabilir. Kassadin düz yürüyüp milleti sağ tıkla kesiyor AD carry gibi. Çok dikkat etmem lazım ama. Şu eşyayı aldım. Orada yapacağımız bir şey yok. Ejder çıkıyor, oraya gitmem lazım. Bayağı minyon çaldım ama adamdan. Yalan yok. Ya kasıtlı yapmadım da yani. Anladınız siz işte. Birisi var şurada. Şu Mordekaiser'ı biraz dürtelim. Ateşle oynuyorum şu an ama bunu ejdere getirtmemek için bunu yapmak zorundayım. Aynen. Bir tek sensin bu oyunu bilen. Ulti açacağımı pingledim adama. Şu ejder çok vuruyor tankları. O yüzden bunu bırakmayın. Ormancınıza sola alsın diye. Hem buradan çıkması lazım bu adamın ki buraya yardım edebilsin. Kemili alır muhtemelen o ultiyi. Aynen. Taretleri kırmaya oynuyorum hemen. Burada o. Güzel. Bir level atlamayı bekleyemedim ne yazık ki. Manam yok. Arkadaşlar bizim Kassadin bayağı bir sapık çıktı.
O Ahri'ye bir koyarsam bir de yer koyar ama. Şuna son vuruşu yaptım hadi. Hadi yine iyisiniz. Şunu bana sal. Onu bana salması lazım. Kassadin mi alacak? Alsın tamam. Şuradan meyveyi yiyeyim. Ahri intlemeye başladı galiba. Ben çok güçlüyüm. Şu Heimer'ı uzaktan yok edersem gayet worth arkadaşlar ben. Yakalanmamam lazım ama. Ufuk getireni tamamlayabilirim belki. O yüzden ooo. Bu adamlar baron, sneaky baron yaptı. Bizimkiler uyuyor tabi. Heimer gibi bir yaratık olduğu için takımlarında. Şu top kulesini bir alsak da artık bir adım atsak ya. Oha. Nasıl dodge'ladın lan onu? O Heimer'ı öldürebiliriz. Böyle bir çılgınlık yapasım var ama yapmayasım da var aynı zamanda. Çünkü o muhtemelen buraya totem atmıştır. İşte bundan korkuyordum da. Neyse 10 stack'im var. Zhonya'yı basıp flash atabilirdim aslında kombosuna. Hatalı oynamışım. Kassadin burayı intledi. Hala sıkıntı bunlar ya. Bizim alamet neden böyle saçma sapan bir şekilde mid'e gidiyor? Bizim Kemi de Tiamat olmadığı için farmı alamıyor. 20 vuruyor farmı. 10 stack'im kaldı. Tam sınırda hareket hızını kaybetmedik en azından. Veigar o kuleyi alacak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şuna saldır. Mordekaiser var arkasında ama benim ultim var. Bunun ultisi yok.
Vurdum Heimer'a biraz ama hasar yemiyor adam nedense. Merkür almış hepsi ya. Ne Merkür'müş anasını satayım, takımda bir şey var diye. Merkür aldı diye de hasar yememek ayıp bu arada. 10 stack Mejai'si olan bir Xerath'ım lan ben. Bırak o taretleri. 30 saniye var şu ruha. Şu adamın ormanına dönsenize geri zekalılar. Üst ormanı full adamın. Hiçbiri tenezzül bile etmedi. Gerçi ejder var. Ejder ertelenebilirdi bu arada. Burada ölürsem güzel olmaz. Zhonya'm var. Zhonya'yı unutmamam lazım. Ufuk getiren alsam mı? Yok ya. Şu beni çok engelliyor. Rabadon alamıyorum. Direkt bitirdim Zhonya'yı. Basmadım zaten basmam gereken yerde. O yüzden gerek yok. Direkt Rabadon gidiyorum. Kassadin'i kesemez o ya. Bota gitmemiz lazım. Ama adamların inhibitörü geliyor. O yüzden bu şey alıyor. Vurdum bayağı onları da. Niye bensiz oynadılar ki orayı? Şu ejder var bize. Ölmeyiz herhalde. Zaten şunun taretleri vuruyor ne vuruyorsa. Defol git lan. Konseyden de kovuldun zaten. Base atma işte gerizekalı. Şu kuleye vur. Neyse. Burada ölebilirim. Ama 550 gold o kule, onu veremem. Kassadin uzak dur, manam yok. O Heimer'ı bir aradan çıkartmam lazım benim ya.
Çıkın oradan.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Tamam, ben oraya gitmiyorum. Hepsi orada zaten. Burayı trollediler.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Neyse arkadaşlar, bitirelim, hiç gerek yok uğraşmaya.
İnhibitörü havaya uçurdu.
Şöyle güzel bir manzarada bitsin. Script demiştim diyor. Gerizekalı. Ulti atacağın çok belli. <laughs> Yani ulti E atacağın çok belli. Flash E attım alt tarafa ağzımın içindeyken. Neymiş script ya? Script olsam gidip 600 LP mi kaybederim Allah aşkına? Kötürümün tekiyim yani. Script demiştim ya. Neyse arkadaşlar, bir script denmemişti hayatta bize. Ya gerçi diyorlardı da eskiden oynuyordum o kadar güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bence güzel oynadım. Görüşmek üzere.